Maalesef günümüz şartlarında asgari ücret ile geçinmek zorun da en zoru oldu. Asgari ücret ile çalışan, evi kira olan, ev geçindirmeye çalışan ama yine de yettiremeyen birçok insan örnekler arasında mevcut. En düşük kira bile bin beş yüz Türk lirası olmuşken asgari ücretli gıda ihtiyacını mı, çoluğunun, çocuğunun, eşinin ihtiyaçlarını mı yoksa kendinin ihtiyaçlarını mı düşünmesi gerekirken çıkmaza giriyor ve zam üstüne zam yapılırken asgari ücretli işin içinden çıkamaz bir hal alıp batağa doğru sürükleniyor. Bu videomuzda halkımızın sesini duyurmak istedik. Halkımızın sesi olduk ve bu aralar gündemde olan asgari ücret merak konusu oldu. Biz de sokağa çıkarak insanlara bu konu hakkında sorular yönelttik.
Öncelikle merhaba.
Merhabalar.
İsminiz?
Sonay ben.
Sonay, Sonay Bey merhaba. Ee, çalışıyor musunuz şu anda?
Evet, çalışıyorum. Özel bir şirkette.
Ee, ne kadar ücret alıyorsunuz?
Asgari ücret artı prim alıyorum.
Ee, siz asgari ücret ile geçinebiliyor musunuz?
Ee, Eğer e, kuru asgari ücrete kalırsak geçinmek biraz zor olur açıkçası. Günümüz şartlarında her şey ateş pahası. Asgari ücretle geçinilemez yani. Bu şu, şu hele ki şu zamanda her şey zam üstüne zam geliyor ama hiçbir şekilde asgari ücrete oynama olmuyor. Kendileri yani yirmi üç yirmi beş milyar alıyorlar ama asgari ücrete geldiği zaman her sene iki yüz üç yüz lira arttırıyorlar. Bence asgari ücretin en az en az üç bin iki yüz lira olması lazım bu şartlara göre. Teşekkür ederim.
Öncelikle merhaba. İsminiz nedir?
Merhaba, Zeki Acar.
Zeki Acar, e, bu sene e, malum pahalılık geldi, koronavirüs geldi.
Tabii tabii.
E, şu an e, asgari ücret e, ne kadar olmalı diye konuşuyorlar.
Alt üst oldu.
Sizce bu sene asgari ücret ne kadar olmalı?
Valla ben de üç milyon aşağı olmaması lazım.
üç milyondan aşağı olmaması lazım.
Tabii.
E,
Şartlara göre çünkü. Şartlara göredir.
sizce bu sene asgari ücret ne kadar olmalı?
Üç bin. Üç bin olmalı.
üç bin.
Üç bin üstü olsa daha iyi olur. Ve bu e, Türkiye'nin şartlarında üç bin bile iyi galiba ama üç bin olması lazım.
E, bu sene asgari ücret ne kadar olmalı?
Evet arkadaşım, insanlar şu anda mağdur durumda. Koronavirüs var. İnsanların yani yiyecek ekmeği şu anda gerçekten yok. Yani ben sağduyulu olarak şöyle söylemek istiyorum. Asgari ücret dört bin lira olması gerekiyor. Çünkü bu koronavirüsten dolayı insanların gerçekten yiyecek ekmeği yok. Artı insanlar işsiz ve de bir şey söylemek istiyorum. Ee, Sayın Belediye Başkanımıza buradan sesleniyorum. Bu insanların, milletinin, onun milletinin bütün vergi borçlarını, bütün ceza borçlarını af gelmesini istiyoruz. Çünkü bu durumda insanlar daha çok rahatlayacak. Bu virüsten dolayı bu e, borçlarımıza af istiyoruz. Ve de asgari ücretin dört bin lira olmasını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Bence asgari ücret bu Türkiye e, şartlarında en az üç buçuk olmalı.
üç bin beş yüz lira.
Yani bir ailenin rahat bir şekilde geçinebilmesi için.
Yani rahat bir şekilde geçinebilmesi en az üç bin beş yüz lira olmalı diyorum.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, biz size karşı bir sorumuz olacaktı.
Tabii ki buyurun.
Ee, sizce bu sene asgari ücret ne kadar olmalı?
Vallahi şimdi ülkede geçim sıkıntısı çok fazla. Millet eee, şimdiki asgari ücret yeterli değil. Tahminlerim tabii ki bu dört kişilik bir aileye iki binler az. Hı hı.
Yani bir ailenin tam geçim ücreti ne kadar olmalı?
Şimdi dört kişilik bir ailenin zaten gıda masrafı nereden baksan aylık iki milyar. iki milyar üç yüz. E bir ailede bir kişinin çalıştığını düşünürsen eğer iki milyar üç yüz yetmez. En azından üç binler olması lazım ki ve bir aileden iki kişinin çalışması lazım ki bir geçim kaynağı olsun. Değil mi yani?
Siz geçinebiliyor musunuz?
Ya Allah aşkına işte biz şimdi bu kışın bu işleri yapıyoruz. Yazın turizmde çalıştığımız için bizim maaşlarımız tabii ki yüksek. Bahşişlerimiz falan oluyor ama bir de biz köy yerinde olduğumuz için tabii ki geçimimizi daha rahat sağlayabiliyoruz ama şehirdeki insanların kira var, doğalgaz var, elektrik var, fatura var, ev kirası var. Yani zor diye düşünüyorum. En azından üç milyar, üç bin beş yüz lira olması lazım. üç buçuk milyar olması lazım ki bir aile rahatlıkla geçinebilsin.
Tamamdır, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sizce bu sene asgari ücret ne kadar olmalı?
En az üç buçuk dört bin lira olması lazım.
Rahat bir şekilde geçinebilmeleri için.
Aynen, aynen. O da çok rahat değil.
Malum pahalılık da var.
Yani. <laughs>
Evet sayın seyirciler, şu an Örümcek Adam'la karşınızdayız. Ve Örümcek Adam'a e, bazı sorular soracağız. Örümcek Adam, sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
yüz bin olmalı. Yok, şaka yaptım, ona göre olur. üç bin beş yüz olmalı, söyledim daha önce. Ee, asgari ücretle çalışan insanların Allah yardımcısı olsun.
Sizce bu sene asgari ücret ne kadar olmalı?
Bence beş bin lira olmalı.
Yani beş bin lira rahat bir şekilde ailenin geçimini sağlayabilir diyorsunuz.
Sağlayamaz ama gene de en az beş bin lira olmalı.
Üç buçuk olması lazım. Çünkü gidişat kötü. Açlık var. Sefillik var. Üç buçuk koronavirüs var.
E, malum, malum koronavirüsle
Öyle. Üç buçuk olması lazım yani.
karşınızdayız. Örümcek Adam'ı sorularımız olacak. Öncelikle merhaba Örümcek Adam.
Merhaba.
Ee, nasıl gidiyor hayat?
Çok güzel.
Ee, sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
üç bin beş yüz olmalı.
Ee, üç bin beş yüz lira olmalı. Ee, siz asgari ücret ile e, geçinebiliyor musunuz?
Hayır. Geçinemiyorum.
Ee, şu an aktif olarak çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum.
Ne kadar ücret alıyorsunuz?
Serbest çalışıyorum ben.
Ee, aylık ne kadar ücret kazanıyorsunuz?
Değişiyor.
Değişiyor.
beş, altı.
Peki asgari ücret ile çalışmış olsaydınız e, geçinebilir miydiniz?
Hayır, sanmıyorum. Çok zor.
Genel olarak e, son sözleriniz neler olurdu?
Ee, ben <clears throat> bu hayat şartlarında e, iki bin üç yüz lirayla geçinileceğini zannetmiyorum. O yüzden e, devletimizin buna duyarlı olması gerekir. E, bu asgari ücret üzerinde biliyorum e, sadece devletle bitmiyor. E, işverenlerin ve devletin bir araya gelip devletin de desteğiyle işverenlerin bu işe duyarlı olmasını istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Örümcek Adam'la röportajımızı tamamladık. Ee, teşekkürler.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Ben tekrar uçuyorum.